İslamcılığın Doğuşu, Siyasi İdeoloji Olarak. Mümtazer Türköne, Etkileşim Yayınları. Geleneksel İslam anlayışı, İslam dünyasının 19. yüzyılda yaşadığı büyük bunalım sırasında bazı Müslüman aydınların elinde bir kurtuluş reçetesi olarak İslamcılığa dönüştü. Peki bu dönüşüm nasıl gerçekleşti? Modern bir ideoloji olarak İslamcılığın doğuşu, elinizdeki kitabın ana konusu. Siyasi ideoloji olarak İslamcılığın doğuşu, ortaya çıkan bu modern ideolojinin nasıl, nerede ve kimler tarafından şekillendirildiğini inceliyor. Sözün kısası, Osmanlı'nın son dönemini ve Türkiye'nin yakın tarihini derinlemesine anlamak için elinizdeki kitap başvurulması gereken bir kaynak niteliğinde.